Bu değil, bu değil, bu hiç değil. Bu bizim köyden değil. Bu da değil. Aha! Uf! Ananı avradını tıra bak. 2023. Yavrum benim, sen götü boklu Anıl. İşleri büyüt. Başımıza şoför ol. 2023 yeni tır verdiler. Sıfır. Şuna baksana kardeşim ya. 2023 olunca da bir başka oluyor diyeceğim de aynısı işte. Teker mekerler. Tatavaya gerek yok. Bak koltuk çok ilginçtir kardeşim. İnsanın götünün şeklini alıyor. Böyle bir koltuk olabilir mi ya? Bak bu da bu bel boşluğu var ya. Fizik tedaviciler bilir. Bu belinin boşluğunu alıyor. Bunu ben aldım ekstra. Böyle rahatlıyor. Isıtma, soğutma, ılıtma, ishale, kabıza, basura iyi gelir diyorlar. Farklı olarak bak çok ilginçtir. Direksiyon var. Burada hoplatmayalım milleti. Millet uyuyor. Bu bak, bu küçük korna bak bak. Bak bu bızdık. Renault Clio yemin ederim. Bu Volvo VNL 860. Burada işte bir şeyler izliyorsun, bir şeyler dinliyorsun. Podcast'ler, YouTube'lar. Burada böyle falanlar, fişmanlar. Bu zaten senin sistemin. Bu her tırda oluyor. Buna basıyorsun işte, gidiyorum, kalıyorum, duruyorum, uyuyorum. Bu map. Bu benim meşhur gözlük. 10 numara gözlük. Kaynakçı, şantiyeci ne diyorsan de. Yan taraflarda ayarlanabilir aynalarımız var. Noel'den kalma. Bunu da böyle taktım mı Noel Baba gibi geziyorum baba. Arkada yatak. Onu biliyorsunuz zaten. Bunlardan bahsettik. Bunları işledik gençler. Bak tak diye çalışıyor bak şimdi. Çalıştı. Bir tane arkadaş var kolonyacı. Ne lan bunun markası? Bilmiyorum, bir şeyler yazıyor işte. Bunu böyle bunu kafaya göze sürünce Emmi gibi. Böyle tıra ilk bindiğimde bir koku. Aman Allah'ım o ne? Bir yeni kokusu. Dolar kokuyor. Pahalı kokuyor. Ama kendi kokumu Anıl Güler'in kendi has kokusu an itibariyle tıra sinmiştir. Tır artık ikinci eldir. Artık used. Bak, bak kolu görüyor musun? Bak kaldı. Bak, bak, bak şimdi. Kalktı, geri yattı. Ben bilmem. Burada siz de biliyorsunuz, bunları daha önce işledik. Dolap. Dolap. Yalan konuşmuyoruz yani. Dolap. Dolap, dolap. Görüyor musun? Non-frost kardeşim. Adamlar dolap koymuş içine. Bu da ne olur ne olmaz genç adamız. Teenager adamız. Bak yastığı görüyor musun? Burada bak boyun destekli kardeşim, görüyor musun? Fıtığa, kaba kulağa, tifoya, dizanteriye iyi geliyor bak bu. Bundan alın. Bu harbi işe yarıyor. Bu güzel bir şey. Bu perdeleri çözemedim. Böyle bir küçük kalmış. Yok lan bunları ben taktım. Yukarıdaydı. Bu muz mesela bak Volvo'da içinde muz geliyor. İsveçliler bak bunu düşünmüş. Buradan Zara Larsson'a ve İbrahimovic'e selam gönderiyoruz kardeşim. Bu çalışıyor. Gayet güzel. Buradan normalde iki kişi yatıyor. İki kişi yatabiliyor. Ben altta yatıyorum. Burası istersen masa oluyor. 2 saat beni uğraştırmayın şimdi. Masa oluyor. Yalan konuşacak halimiz yok. Ve eğer genç adamsanız şansa bala bir manito düşürdünüz diyelim. Zor ama düşürdünüz diyelim. Bunu böyle ittirdiğin zaman gidiyor bu. Oraya şak diye oturuyor şuraya. Bunlar yapıldı çünkü. Bunlar hep daha önce başımıza geldi. Oturuyor, burası koca bir alan oluyor. Burada özel klima sistemin var. Işık ver. Görüyorsunuz bunu? Klima sistemin var bak. Buna bastım 1. Yo 3'te mi şu an? 4. Bak ses geliyor, duyuyor musun? Vuu diye. Vuu diyor bak. 3, 2, 1. Kapattım. Bunu buradan ayarlıyorsun. Sıcağını, soğuğunu. Her türlü. Burada panik butonu var. Tırcılar maalesef ölüyormuş kardeşim. Bazıları ölüyormuş. Nedeni de çılgın gibi sürüyorlar. Baba dayıyor Red Bull'u. Dayıyor kahveyi. Dayıyor da dayıyor da ondan sonra bunun kalbi gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor. Bizim bir arkadaşın başına da gelmiş. Ölüyormuş az da. Ölmemiş ama. Buradan bir şey olur diye adamlar panik butonunu düşünmüş. Bak bak hareketlere bak. Buradan akünün voltunu gösteriyor, 14 volt. Gel. Gel. Burada 2 adet prizimiz var.
Dur la ışık verek. Burada bak prizler var, görüyor musun? Normal. Bildiğin ev prizi lan. Bak kettle. Yumurta makinesi. Yumurtanın kafası. Buradan bak, burada benim donum var. Çok ilginçtir. Burada don mesela bak. Don mesela. Bak bir erkeğin olmazsa olmazı don. Kadınlar da giyiyor. Biliyorsunuz bu tür boxer tarzı. Ben normalde askerden kalma yeşil don seviyordum. Paçalı don, güvercin don. Şöyle şuraya kadar geliyor. Ama şimdi bunlara heves ettik. Burada Tommy'nin Tommy giyiyorum ben kardeşim. Tommy biliyorsunuz aslen Hindistan Mumbai'dir şirketi. Amerikan dediklerine bakmayın. Burada hiçbir şey üretilmiyor. Oradan geliyor. Bildiğin baharat kokuyor. Miki! Ne yapıyorsun lan? Sen yolu izle. Sen yolu izle bak bu Mickey. Bu Mickey de büyüdü. Elimizde büyüdü. Bu Disney'in yumurcağı. Bunun sayesinde bütün Disney paranın anasını ağlatıyor. Frene bastım. D'ye aldım. 2'ye alıyor. Bak biri geç diyor. Biz güçlü adamız diyor. Bir ne la bir diyor. 2. Bazen 3 oluyor. Yandım. Bu burada çekili. Neyse. Bak. İndirdim. Şu an boştayım. 2'de. Ayağımı frenden çekersem ne olur? Ha ne olur hadi söyleyeyim bak. Tır gider. O yüzden neye alıyorsun? Buna bastırıyorsun ki bunu çekmeye gerek yok her defasında. Bu benim arkadaki trailer var ya, onun freni. Bunu pat etti. Duydun mu sesi? Şu anda truck stop'tayım. Truck stop ne biliyor musun? Bir tırcının en büyük hayali. Özellikle yoğun zamanlarda akşam vakti bir truckçı, trucker buraya geldiği zaman şöyle bir kişilik yer bulduğu zaman ondan mutlusu yok. O var ya, dünya onun o saatten sonra. Bir de duşunu da alıyorsun kardeşim. Her şirket truck stop kampanyalarıyla anlaşmalı. Mesela bizimki Pilot'la anlaşmalı. Pilot, Love's, bir de TA. Bu üçü en büyükleri. Onun dışında küçük küçük yerler de var. Pilot haricindeki yerlere 17 dolar vermen gerekiyor. Duşa. Duşa la duşa. 17 dolar. Sen o paraya Türkiye'de hamama gidersin. Tellak seni bir güzel keseler. Kese, köpük hepsi içinde, baş işinde atarsın. Türkiye'ye gelir gelmez ilk işim hamama gitmek olacak. Hamama. Oradan tella diyeceğim ki dayı diyeceğim. Beni burada bitir. Beni hor kullan diyeceğim. Benden en az şu kalınlıkta, başka bir kalınlık birimi de gösterirdim de şimdi, şu kalınlıkta kir çıkması lazım diyeceğim. Adam orada beni yoğursun. Çünkü burada duşa giriyoruz abi, kafayı gözü şampuanla çık.
Olmaz. Öyle olmaz işte. Öyle olmuyor. Şimdi gelin ben bir işeyim. Ben bir işeyim. Siz de takılın. O ara ben giderken siz de yemeğinizi falan yiyin. Orada arkadaşlarınıza muhabbet edin yolda. Şimdi müzik falan koyarız araya kesin. Böyle ciks bir şey olur. Böyle videolar çekiyoruz ya başımıza. Bir de bir şeyler alalım. Yiyecek. Siz de görün. Siz de yanımda gelin. Öyle avel avel oturuyorsunuz bütün gün. Gelin azıcık iş çıksın size de. Bak şimdi bak çok ilginçtir abi. Şöyle yapıyorsun. Bak. Motoru gördün mü? Durdu. Böyle mekana falan gittiğinde millet Mercedes'in, BMW'nin arabasının veya Jeep'inin anahtarını koyar. Biz tır koyuyoruz baba, tır. Olacak iş. Cüzdan aldık mı? Tabanca bıçak mı? Tabanca bıçak mı? What's that?
It was soup, but we just ran out. It's empty right now.
Oh, looks great. Can I get little? No, just kidding, just kidding.
Anything else for you today?
No, thank you. I have drink.
We usually have it earlier. It sells out really fast. Trying to find the button. It'd be 6.76.
6.19.
6 seconds. Oh, <laughs> it used to be cheaper. I'll get that button for you. It should be 10. Sometimes I do part-time other places, but not usually around this time of year.
Are you from Tennessee?
I am. Actually from that direction. <laughs> Yeah.
Cool.
You need a receipt.
No, thank you.
Alrighty, thank you so much.
Meyve ihtiyacını buradan karşılıyorsun. Yumurta ihtiyacını buradan karşılıyorsun ama bunlar 2-3 günlük olduğu için osurma ihtimali acayip yüksek abi. Yani bunlar hep başımıza geldi. Bunlar hep deneyim yani. Ding. Bak o kadar eyalet gezdim. Florida'sı, Kaliforniya'sı, Colorado'su, daha neler neler, niceleri. Nevada'lar, Las Vegas'lar. Amerika'nın en güzel kızları bence Tennessee'de. Hepsi güler yüzlü. Baktığın zaman aha bu Amerikalı diyeceğin tipler. Bu açık sürüyor gençler. Açıkçılar yani şu step tek diye geçiyor. Onlar öyle tek tek bağlıyor. Tek tek bağlıyor. Onlar genelde bel fıtığı oluyor hızlı bir şekilde. Onunla uğraşıyorsun. Özellikle kışın ölme ihtimalin çok yüksek. Yük kayabiliyor onda böyle. Genelde hop kayıyor. Ondan sonra duruyorsun, uğraşıyorsun. Kaydırma, ettirme falan filan. Frene bastığın zaman yük büyükse oradan kafaya giriyor. Töbeler töbesi. Oğlum ya geçen kemer şuraya dolanmış. La baba kemeri bir çektim, bu buradan bir patladı. Ben yangın var zannettim. Dedim herhalde otomatik çalıştı. Volvo'nun dedim işi yani. İsveçliler düşünmüştür kardeşim. Zara Larsson diyorsun ya. I just wanna be part of your symphony. Ya. Katırcı dayı da geçiyor. Bunlar genelde at, katır, eşek, fil, dinozor falan onları taşıyor. Böyle kırsal yerlerde çok görüyorsun bu kasadan. Ben bayağıdır kaputu merak ediyordum abi. Hazır siz de buradayken video vasıtasıyla.
Buradan indirdim. Şu abi de 2 saattir park çalıştırıyor millete. Gençler biz video çekmeye başladıktan sonra bir sürü kişi tırcı olmaya başladı. Benim arkadaşım vardı İngiltere'de. İngiliz vatandaşı Emre diye. Tutturdu buraya geleceğim diye. Bak İngiliz vatandaşı. Adama çalışma izni vermemişler. O da gitmiş Kanada'ya başvurmuş. Şimdi senin de ananı var.
Anıl bak. Ah sana İngiltere'nin tırlarını göstereyim bak. Ah, şu kadar bir alanım var ayakta. Ayağa bile kalkamıyorsun ya. Bu geçi bu biraz küçük büyükleri var da. Alan bu. Yani artık. Bak biz burada park ediyoruz. Şuralara park ediyoruz şu zaman. Ha, bak o da ben.
Kıbrıs'a çok gider o da. Biliyorsun Kıbrıslıların yarısı İngilizce zaten. Kardeş ama bilin kardeş bilin bilin biz sürerik sürerik kardeş biz parayı da severik yani. 2024 Volvo'nun videosu da yolda. Patron dedi ki ben sana yenisini vereceğim, 2024'ünü vereceğim dedi. Onlar da geliyor dedi. Biz dedi girdik dedi sıraya. Custom almış böyle özel bir şey almış. Ula ula ula. Ay maşallah. Gürbüz. Bir de böyle anlıyormuş gibi. Şöyle takılıyorlar böyle açmış böyle. Kardeşim şimdi zaten yeni tırın neyine bakıyorsan. Bu ne lan? Hemen tırcı dayılar şimdi yorum yazacak bana biliyor musun? Kardeşim körle kardeşim. Körle devam et sen bu işi yapma kardeşim. Max'la Min'in arasında coolant güzel. Alternatör o biçim. Tamam baba. Water pump'a bakalım. Water pump da önemli. Böyle yani açtık ne oldu? Hiç işte iş oldu. Güzel ya baksana şuna ya. Cingöz ya. Dur la bir kapak fotoğrafını buradan alalım. Lan kara şimşek. Canım kara şimşek çekti. Bak burada cingöz var. Gördün mü cingözü? Cingözü çektin mi? Buradan Haydar senin. Buradan bu Haydar böyle havalanıyor, şahlanıyor. Ben Türkiye'ye gelecektim bir türlü gelemedim ya. Trailer'ı çarptım ya ben. Bu aksel var ya, bu aksel dediğimiz şey. İki tane tekere tutan demir var ya böyle. Ben onu yardım baba. Ben onu bir güzel hoplattım. Ve Anıl Güler şansı kaldığı yerden devam ediyor. Bugün neredeyiz? Bugün New York'tayız. Yine tır patladı. Görmüş olduğunuz üzere benim dingil yamuldu. Bu böyle. Bak dışarı doğru abi. Üstünüze afiyet. Nedeni ise abi duba vardı. Benim suçum yok. Bak harbi benim suçum yok. Duba vardı kilitlenmiş bir yere sabit. Dönerken yatmış duba. Büyük ama duba. Öyle küçük duba değil. Biz öyle işledi mi deli şu hale bak şu hale. Oğlum homeless gibiyim. Daha demin şurada bir markete gideyim dedim.
Adamlar böyle bakıyor bana diğerleri. Abi de bizden diyor. Takılmadılar. Para istemediler yani o. Hani bir sigara içsene tayfa hiç yanıma bile gelmedi. Polis geldi. Polis de ben oradan dönerken görmüş beni. Geldi böyle. Dedi bir ver bakayım dedi sen evrağını küreğini. Tamam abi verdik falan. Altına sıkışmış. Buraya sıkışmış. Aha buraya. Duba. Dedim abi çıkmıyor ne yapacağız falan. Dedi ki çıkar onu bir çek dedi. Sen dedi halledersin dedi. Güçlü dedi adamsın dedi. Verdi bana gazı. Polis. Amerikan polisi. Dedim abi çıkmıyor dedim bana bıçak ver. Bıçak verdiğince adamın yüzü şöyle oldu. Sonra bak burada duruyordu böyle. Bak ha burada duruyor. Polis burada duruyor. Burada da böyle tahta var. Tahta. İşte yolda bir şey var işte. Bıçağı çıkardı böyle buraya koydu. Buraya koydu. Sonra pozisyon aldı bekliyor. Bıçakla bir şey yapar mıyım diye. Dedim baba biz dedim adamukla dedim. Biz dedim adamuk. Sonra girdim abi tırın altına. Onu sen bir güzel yar. Abi böyle karpuz gibi yardım ortadan onu bir çıkarttım. Oradan polisler, diğer polisler de gelmiş. Tovcu polisler. Yani bu tırı çekmek için highway'de sorumlu polisler var. Onlar da gelmiş. Onlar bağırıyor. Wow, where you go falan yaptı. <coughs> Sonra acı gerçek bu zaman anlaşıldı. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Sonra acı gerçek şimdi anlaşıldı ki benim aks yamulmuş. Ama büyük ihtimal polis de dedi. Senin dedi yük kaydı dedi. Üstüne de dedi bu dedi kilitlendi dedi araya. Büyük duba. Büyük bak çok büyük. Ha orada duruyor. Oraya gidiyorum şimdi. Zaten ancak muhabbet devam ediyor. Dinliyorsunuz zaten kuş gibi. Abi oraya da kilitlenince bir baktık böyle oldu. Bir de ben başta fark etmedim. Polis arkamda gördü. Ulan ben devam ediyorum. Basa bas. Duba yerde. Duba da plastik yani. Ne olur? Sürtünmeden dolayı ne olur? Sıkıntı olur. Bir baktım ulan arkam yanıyor, götüm yanıyor. Dedim ne olacak? Bir de köprü. George Washington Köprüsü. Koskoca George Washington. Orada eskortlarla gidiyorum abi. Önümde bir tane polis, o tovcu, arkamda bir polis. Neyse durduk, adam baktı falan bir şeyler yaptı. Dedim bu ceza mı yazacak, ne yapacak? Dedi ki oradan dedi döndüğünü gördüm de dedim ben bir şeye demeç vermedim. Ben dedim sıkıntısız tertemiz bir çocuğum dedim. Abi sen git 81 dolar ceza yazdı bana. Dedim niye yazıyorsun? Diyor ki ya işte sen şu an burayı işgal ediyorsun. Geldik o kadar yazak var diyor. Ayıp olmasın diyor. Adam bir de bir arabayla geldi abi. Bembeyaz bir jip. Ne polis yazıyor ne bir şey yazıyor. Tribe girdim. Dedim lan bu kim? SWAT indi zannettim ben. Ben değerli bir adamım kardeşim. Beni niye strese? Aha bu. Ha bunun büyüğü. Ha bunun büyüğü. Şaka yapmıyorum bak. Ha böyle çöktüm aynı boyda oluyoruz bak. Arabanın göt hizasına kadar geliyor. Bak bir de götü vardı bunun böyle büsbüyük. Böyle büsbüyük. Bunun böyle göt tarafı vardı. Bu yatmış böyle yolun ortasına yatmış tam dönen yere. Tam köşeye. Yatmış baba. Ben de oradan dönerken bana takıldı.
O alttan takıldı bak. Bak bak gel gel daha nasıl bir yerdeyim. Polis de diyor ki 81 doları kilitledi. Polis de diyor ki yalnız diyor neighborhood diyor. Çok diyor tehlikeli diyor. Ona göre diyor. Bak bak neredeyim bilmiyorum. New Yorklular bilir. Bura nere bak, gelen tiplere bak. Allah'ın adını verdim. Millet birbirini yiyor. Hiç Amerika'nın en gözde şehri demezsin. Bak herkes bağırıyor, bir şeyler yapıyor. Daha demin şuraya yürüdüm. Bir korktum ama ben işte üstüm başım sırıtmıyor diyorum. Bak sırıtmıyor kardeş. Ben severim biliyorsunuz, atraksiyondan beslenen adamım. Action'a bayılıyorum. Diyeceksin ki abi sen elektrik mühendisliği okudun, master yaptın, bu el ne? Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Yaparız, onu da okuruz. Böyle de oluruz. Kaçmayacağım. Ben kaçmıyorum. Hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, ben ruh hastasıyım herhalde. Neyse. Şimdi tovcu gelecek, yani çekici. Sonra çekiciyle beraber mekaniğe gideceğiz. Mekanikte bir arkadaşı varmış. O da gelecek. Bu arada saat gece 1.30, 2'ye falan geliyor. Ondan sonra beraber gideceğiz. Sabah 9'da da menajer geliyormuş. Menajerle konuşacak bizim şirket. Ondan sonra olursa falan filan onu bekleyeceğiz. La oğlum ışık bir sal beni lan. Ondan sonra onu bekleyeceğiz. Sabaha kadar bir bekleyeceğim zaten. Alıştık, sıkıntı yok abi. Ben kontağı çeviririm. Çayımı içerim. Yuvarlanırım böyle. Gezerim. Sağa sola bakarım. Hayatı sorgularım. Uçak örneğin uçurtma mesela. Gençler görüşürüz. Sizi bızdıkla baş başa bırakıyorum. Ustam. Ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda masallardaki eskiden. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı resimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Oysa sevdalar asil ve de yürekli. Sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa sevdalar çorak gönüllere yazılıyor seher vakitlerinde. Beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır. Zulüm tanır. Ölüm zatı tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somon isterim senden, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Hadi görüşürüz. Yavrular geldi. Baksana adamlar filmlerdeki gibi. Öbürü de geldi böyle ağzında baksana pro gibi bir şey. Muhabbet ediyorlar. Cool cool konuşuyorlar. Bir anda işemeye başladı, döndü. Ben de anlamadım ne olduğunu. Öbürü de şeye benziyor. Blade'e benziyor.
His palms are sweaty, his way comes a heavy, his on the sweating already, mom's spaghetti, he's nervous, but in my sorrows he was calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting Wrong town, my home ground goes so loud. He's opened his mouth, but the words won't come out. We joking how? Everybody joking now. The class run out, time's up, open cloud.
Kuş gibi oturduk abi adamın arabasına. Baksana bizim yavru orada. Bizim oğlan. Yaralı ceylan. Ne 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 ne. Aha dönemedik, patladık abi şehir içinde. Bak şurada dönemedik. O yüzden onun parasını ödedim. Tax zamanı. Tax parasını ödedim. Biliyorsunuz bir sürü de boğaz doyuruyoruz kardeşim. O boğazlarda doyurması kolay olmuyor. Onlara da para yolluyorum. Hatta ben diyorum ki ben bu tırdan önce nasıl hayatta kalıyormuşum? Ya da gider arttı. Gelir arttı, gider de arttı. Hiçbir boka yaramadı yani. Oo, vay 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 vay. Vay vay. Vay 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 vay. Vay vay.